Arabalar hayırlı işler, hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Selam olsun Seferihisar emekçi dostlara. Selam olsun Seferihisar Belediye Başkanımız Sayın İsmail Yetişkin'le omuz omuza, el ele, kol kola Temsilcileri, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanı.
Yıllardır ülkeyi yöneten siyasal iktidar yanlış ekonomik uygulamalarıyla emekçileri açlığa, yoksulluğa mahkum etmiştir. Kendisine başarılar diliyorum arkadaşlar.
Hem işçi sınıfına, hem emekçi sınıfına, hem de Seferihisar'a İsmail Başkan gerekiyor. Ve İsmail Başkan'ın yapmış olduğu bu toplu sözleşme 2024-2026 toplu sözleşme döneminde göstermiş olduğu tutum ve davranışın tüm İzmir'de ve Türkiye'deki belediye başkanlarına örnek olmasını istiyoruz. Kendisine göstermiş olduğu bu duyarlı davranıştan dolayı Belediye İş Sendikası yönetimi olarak teşekkür ediyoruz ve yeni dönemde kendisini Seferihisar Belediye Başkanı olarak görmek istediğimizi burada
Tüm-Bel Sendika yöneticileri ve diğer sendika yöneticileri, Çeşme'den ve Urla'dan gelen şube yöneticilerimiz için arasında imzaladığımız 504 üyemizi kapsayan ek protokol imza törenimize hepiniz hoş geldiniz. Sizleri sendikamız, Konfederasyonumuz Sendikam Genel İş adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Çok değerli arkadaşlar, asıl toplu sözleşme ne zaman biliyor musunuz? 31 Mart akşamı. Şimdi hepimiz çıkarız, teoride ya da pratikte. Teoride düşüncelerimizi burada anlatırız ama iş sokağa gelip alana döndüğümüzde biz köşelerde, kahve köşelerinde, ev köşelerinde aman polis bizi görmesin diye arka sokaklardan bir kenara gideriz. Oysa biz öyle değiliz arkadaşlar. Burada kadın arkadaşlara soracağım. Burada genç işçilere soracağım. Tek tek soracağım. Değerli kadın arkadaşlar, eğer kadın cinayetlerine sessiz kalan bir sendika varsa o sendikanın üyesi olmayın. Eğer kadınlara değer vermeyen bir belediye başkanınız varsa onun yanında durmayın. Aynı düşünceli olan bir belediye başkanı varsa o belediye başkanının yanında olmayın. Çünkü geleceğinizi karartacak oyu ona vermeyin. Bugün ülkede işçiler iş cinayetine kurban gidiyorsa, göz göre katlediliyorlarsa, onu savunmayan, o iş cinayetlerinin karşısında durmayan bir sendika varsa o sendikadan istifa edin arkadaşlar.
Arkadaşlar öncelikle yürekten hepinize çok büyük bir teşekkür ediyorum. Hepinizin tek tek emeğine sağlık. 5 yıl boyunca sizlerle beraber olmaktan gurur duydum. 5 yıl daha da gurur duymaya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 2019 yılında hatırlarsanız gene bu salondaydık ve size bir söz verdim. Bu ödenemeyen maaşlarla ilgili. Dedim ki 6 ay içerisinde biz bu işi çözeceğiz, bitireceğiz ve hiçbirinizi gününden sonra maaş almayacaksınız dedik ve biz sözümüzü tuttuk. Şimdi sizden o sözü istiyoruz. Evet, maaşları verdik. Üstüne de metropol, yani İzmir Büyükşehir şehirde bulunan Buca gibi, işte Karabağlar gibi büyük belediyelerle yarışır duruma gelmiş şu anda bir maaşınız var arkadaşlar. Buna inanın, onlarla bir aşağı yukarı maaş alıyorsunuz. Fazla verdiğimiz belediyeler de var.
Evet. Arkadaşlar biz şunu da biliyoruz. Pazar mesaisi vermeyen belediye başkanlarını da biliyoruz. Bunların hepsi mahkemeye gitti. Mahkemelerde uğraştı. Mahkeme kararlarıyla Tunç Başkan zamanında, bizim zamanımızda o mesaileri aldıklarını da bunları da unutmayın. Size pazar mesaisi vermeyen belediye başkanları vardı ve bugün gene aday bu belediye başkanları. Şimdi seçim dönemi, herkes sizin üstünüze gelecek. Bize diyecekler, size söyleyecekler, diyecekler ki personel çalışmıyor, personel şurada köşede yatıyor. Bunların hiçbirini aldırmayın arkadaşlar. Ben 5 yıl boyunca gece aradım yataktan kalktınız. Gündüz aradım, hepiniz bir aynı yere koştunuz. Depremde burada sabahlara kadar çalıştınız. Herkesin ne yaptığını da ne yapmadığını da çok iyi biliyorum. Ben sizden razıyım, siz de benden razı olun. Hep beraber çalışmaya devam edin. Arkadaşlar, 5 yıl önce 600 kişiydik. Şu anda 800 kişilik kocaman bir aile olduk. Soframız genişliyor ve genişlemeye de devam edecek. Çünkü Seferihisar büyüyor, Seferihisar genişliyor. Kışlık nüfusumuz 58 binken yazın 700 bin insana burada, 600 bin insana burada hep beraber hizmet veriyoruz arkadaşlar. Gene de genişlemeye devam edeceğiz. Ve biz gene sizin ne maaşınızı geciktireceğiz, ne denge tazminatlarınızdan eksik bırakacağız. Her şeyinizin sözünü tek tek veriyorum burada. Hiçbir zaman, hiçbir sözleşmede, hiçbir şekilde diğer büyük belediyelerden hiçbir eksiğiniz kalmayacak arkadaşlar. Bunun sözünü yalnız Arkadaşlar, yalnız sizlerden bir tek ricam var. Bugün itibariyle seçimlere 15 günümüz kaldı. 15 gün boyunca yaptığınız işin sizden iki katını istiyorum. İki katını çalışalım. Seferihisar için. Sağ ol, sağ ol Fehmi, sağ ol, sağ ol, hepiniz sağ ol. Arkadaşlar, Seferihisar için daha çok yapılacak işimiz var. Bunları hep beraber sizlerle beraber yapacağız. Ben buna eminim. Ben 5 yıl sizinle beraber yol yürümek istiyorum tekrar. Bu yolu hep beraber yürüyebilmemiz için 15 gün boyunca bir saniye boş durmadan çalışmamız gerekiyor. Sizlere güvenim tam. Hep beraber çalışacağız. Hep beraber kazanacağız. Hepinize de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun, imzalar attık. Hayırlısı olsun hepinize.
Hayırlı güzel günler diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.